Kontratak şansı olacak. Batın ara pası Olcay vurdu Oytun. İlk tehlike şansı olacak. Batın ara pası Olcay vurdu Oytun. İlk tehlike. Toplara iyi vuran bir isim. Samet vurdu, sekti Oğuz topuyla. Dönerek bir vuruş. Arcan topukla harika pas. Yunus baktı kaleye Eren. Arcan topukla harika pas. Yunus baktı kaleye Eren. Yıldıray harika çalım. Ceza sahasına sokuldu Yıldıray son çizgide.
Oytun'dan uzun bir top geldi. Oğuz Dadaş. Oğuz kontrol sağladı. Oğuz Dadaş kaleci Eren çıktı. Kontrol yaptı İbrahim. Kaleye doğru yönelen top Eren elinden kaçırdı. İkinci hamlede alıyor topu. Orta geldi. Ceza sahasına bir kafa dışarıya gidiyor. Orta geldi. Ceza sahasına bir kafa dışarıya gidiyor. Mehmet pasını da aktardı. Yıldıray. Yıldıray geçti rakibine. Yıldıray. Yıldıray vurdu Oytun. Oyun. Taç kullanıldı. Olcay kafayı vurdu. Oytun. Yunus geçmeye çalışıyor rakibini. Yunus son çizgi ortasını açtı. Müdahale geliyor. Emrah. Uğur. Uğur pasını aktardı. Oğuz Dadaş. Top dışarı. Uğur. Uğur pasını aktardı. Oğuz Dadaş. Top dışarı. Uğur. Uğur'dan pas Arcan. Arcan kaleye düşündü. Top dışarıya gitti. Uğur. Uğur'dan pas Arcan. Arcan kaleye düşündü. Top dışarıya gitti. Muharrem uzun bir top gönderdi Oğuz Dadaş'a doğru. Oğuz kontrol etmeye çalıştı. Oğuz yerde. Yıldıray. Yıldıray dikkat etti o bölgeyi. Pasını da aktardı. Gol pozisyonu. Kaleye doğru inen top son anda müdahale. Yıldıray. Yıldıray dikkat etti o bölgeyi. Pasını da aktardı. Gol pozisyonu. Kaleye doğru inen top son anda müdahale.
Ay.
Yıldıray. Yıldıray, Yıldıray gol pozisyonu, Yıldıray vurdu. Top dışarıya gidiyor.
Ay.
Yıldıray, Yıldıray, Yıldıray gol pozisyonu, Yıldıray vurdu. Top dışarıya gidiyor.
A.
Arcan'ın müdahalesi. Arcan, Arcan kaleye baktı Arcan. Arcan'ın müdahalesi. Arcan, Arcan kaleye baktı Arcan. Kalesini terk etti. Şimdi şut şansı. Olcay'a doğru Yıldıray vurdu. Samet çizgiden çıkardı ikinci pozisyon. Kalesini terk etti. Şimdi şut şansı. Olcay'a doğru Yıldıray vurdu. Samet çizgiden çıkardı ikinci pozisyon.
Şimdi Emrah'tan pas. Gelişine şut, bir dokunuş. Emrah boşta kaldı. Şimdi Emrah'tan pas. Gelişine şut, bir dokunuş. Emrah boşta kaldı. Şimdi Emrah'tan pas. Gelişine şut, bir dokunuş. Emrah boşta kaldı. Arkasına iyi bir pas geldi. Kontrol. Şimdi ceza sahasında gol şansı olabilir ama Oytun. Şimdi Uğur. Pasını gönderdi Oğuz Dadaş. Çaprazda Oğuz Dadaş. İşareti aldı. Batın vuruşunu yaptı. Ters köşeye attı. Tuna işareti aldı. Batın vuruşunu yaptı. Ters köşeye attı.
İşaret verildi. Arcan geliyor. Arcan vurdu falan.
İşaret verildi. Arcan geliyor. Arcan vurdu Fatih.
Emrah. Emrah vurdu, çok iyi noktaya gönderdi Emrah. Emrah. Emrah vurdu, çok iyi noktaya gönderdi Emrah.
Muharrem topun gerisinde işaret verildi. Muharrem geliyor ters köşe. Muharrem topun gerisinde işaret verildi. Muharrem geliyor ters köşe.
Sol ayaklı bir isim. Yıldıray vuruşunu yaptı, direkten döndü. Sol ayaklı bir isim. Yıldıray vuruşunu yaptı, direkten döndü.
Oğuz Dadaş geliyor. İşaret verildi. Oğuz Dadaş. Oğuz vurdu Fatih. Oğuz Dadaş geliyor. İşaret verildi. Oğuz Dadaş. Oğuz vurdu Fatih.
İşareti aldı Durali. Durali vuruşu yaptı bir. İşareti aldı Durali. Durali vuruşu yaptı bir.
Gerildi Samet Coşar. Samet geliyor. Samet, Samet vur. Gerildi Samet Coşar. Samet geliyor. Samet, Samet
Rıdvan Şahin. Rıdvan topa gel. Rıdvan Şahin. Rıdvan topa gel.